Canavar.
Arkadaşlar o minicik kız kardeşimizin parmağını ısıran, ondan sonra o tatlı kedileri öldüren zehirli balon balığı bu. Bugün gördüğünüz gibi bu videoyu çekmek için buraya geldik ve harbiden hedefimize ulaştık Savaş abi sayesinde. Arkadaşlar şuna bir bakar mısınız?
Of.
Üzerindeki desene bak, gel bir.
Görüyorum.
Abi bunun karnı şişmedi öbürü gibi.
Ee, şişirmiyor.
Abi şu dişine bir bakar mısın bak.
Evet, bir tane dişi var önümde.
Bir altta bir üstte kanka. Şurada da var.
Aynı dişten iki tane var. Hemen
Evet.
Oo abi parmağını
aa,
Oğlum
yakmak.
abi dikkat et. Arkadaşlar ben şunu söylemek istiyorum. Bu balığı tutmak faydalı. Yani bu balığı denizlerimizden çıkardığımız zaman denizlerimize faydası var. O yüzden tuttuğumuz balıkları genelde suya geri bırakıyoruz ama balon balığını geri bırakmayacağız.
Evet.
Çünkü inanılmaz istilacı ve zararlı bir balık. O yüzden bunu buraya bırakıyoruz. Ve bu tutacaklarımızdan en küçüklerinden birisi. Öyle söyleyeyim. Yani şu kadar falan balık balıkları var. Onları yakalamaya çalışacağız.
Haydi bak.
Ağzına parmak girer.
Parmağı da ısırsa.
Çat diye kopartır parmağı. Dişini gördün mü? Bak hala görünüyor dişleri. Ya bu... Oh.
Oo! Yapma lan, korkuttum.
Aman. Aman kanka.